Remta Makine ailesinden herkese merhaba. iSlush ürünümüz, Royal Slush modelimiz. Bununla ilgili size kullanımla ilgili bilgiler aktaracağız. Royal Slush modeli gece modlu özelliğine sahip. Örneğin akşamleyin kapatıp makineye giderken gece moduna alıyorsunuz. Birinci kademede iSlush modunda, alt tarafta yarım ay şeklinde ikinci kademeye aldığınızda da gece moduna geçiyor. Sağ paneldeki sağ taraftaki tuşlar da her haznenin karıştırma tuşlarıdır. Ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Ana soğutma tuşu da en üstteki anahtardır. Onu açtığınızda ana soğutma moduna geçer. Panelin en altındaki tuş da LED aydınlatma tuşudur. Bu cihazın özelliklerinden bir tanesi de kapakta bağlı değildir LED. Arka kulenin kendi üzerine montaj edilmiştir. Çift cidarlıdır, çift hazne. Güneş ısısına, ışığına algılama yapmaz. Ürünü eritme yapmaz. Dışarıya soğuk buhar yoğuşması yapmaz. Cihazın temizlik esnasında musluklarını çıkarmak için musluğun yandaki mandallarına basarak yukarıya doğru kaldırıp alabiliriz. Tekrar takarken de mandallara basarak aşağıya yerine kanalına oturtturabiliriz. İlk başta ürünü sıfır aldığınızda cihazın iç temizliğini yapmak için 5 litrelik bir suyu her hazneye döküp karıştırma ve soğutma sistemini çalıştırmadan musluktan tekrar tahliye etmeniz gerekiyor. İçeride toz vesaire varsa onları temizlemiş olursunuz. Palet içi contaları değişimi esnasında mutlaka 3 ayda bir ya da 4 ayda bir helezyon palet içi contalarını mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirmediğimiz takdirde paletlerin içindeki contalar yırtılma, yıpranma ve aşınmadan dolayı oluşan yırtıkta ve deformda haznenin içerisindeki sıvı üründen serpentin tasın içerisinde ve alır ve arkasından cihazın iç kısmına doğru akmaya başlar. Bu da cihazda arızalar oluşmasına sebep olur. Cihazın hazneleri temizleme esnasında öndeki alt kısmında öndeki somunları ters yöne doğru çevirerek çıkarıyoruz her ikisini de. Daha sonra cihazı arkadan öne doğru çekerek alıyoruz. Burada kelebek somunu saat yönüne doğru gevşeterek çıkarıyoruz. Paleti kendinize doğru çekerek çıkardıktan sonra buradaki conta değişimi esnasında contayı buradan değiştiriyoruz. Temizliğini yaptıktan sonra tekrar yerine montaj ediyoruz.
Çok önemli bir konu üzerinde sizi bilgilendirmek istiyoruz. Ürünü kesinlikle boş suyla çalıştırmamamız gerekiyor. Üçlü uzatma mesafesinde kullanacaksak eğer kalın kablo 3x2,5 kablo kullanmamız gerekiyor. Ürünlerin içerisinde kullanacağımız ice slush malzemelerinin mutlaka önerimiz sıvı konsantre olmasıdır. 1'e 5 oranında dışarıda ya da haznenin içerisinde sıvı konsantreleri hazırlayabilirsiniz. Toz kullanacaksanız mutlaka toz ürünleri bir gün öncesinden ılık suyla hazırlayıp tamamen içerisindeki kristal şeker oranlarını eritmeniz gerekiyor. Eritmediğiniz takdirde donma, akmama ve ürünü yapmama ile ilgili problemlerle karşılaşacaksınız. Aynı zamanda shake, milkshake ürünlerinde bu cihazları da kullanabilirsiniz. 1 kiloluk püre malzemesi ve 1 litre sıvı konsantre, yine bu da ürünüyle birlikte 3 litrelik suya karışım yaparak cihaza koyup kullanabilirsiniz. 1'e 5 oranında sıvı konsantre öneriyoruz. Ürün hazırlamasını yapacağız. Cihazın içerisine ürün karışımlarını hazırladık. Şimdi cihaza start verme moduna geldik. Sağ anahtar panelindeki tuşlardan birinci soğutma ana kompresör, ikinci led aydınlatma, her haznenin ayrı ayrı karıştırma ve soğutma sistemleri mevcuttur. Ayrı ayrı tek tek de kullanabilirsiniz. Üçünü aynı anda da kullanabilirsiniz. Sağ taraftan ve sol taraf panel kapaklarının mutlaka açık olması gerekiyor. Bir taraftan hava emiş, bir taraftan çıkış gerçekleştiriyor cihaz. Kapalı olursa sağ ve sol tarafları makina düzenli çalışmayacaktır ve verimli soğutma yapmayacaktır. Cihazın panel kapağını her 3 ayda bir açıp buradaki radyatörü fırça aracılığıyla ya da hava aracılığıyla temizlememiz gerekiyor. Aksi takdirde makine yine verimsiz soğutma yapacaktır. Cihazın içerisindeki ürünün kıvam ayarı 4 kademedir. 1 ile 4 arasında. 1'de en yumuşak, 4'te en sert kıvamıdır. Bunu da buradaki butonla kontrol kalemi aracılığıyla aşağı yukarı oynayıp ayarlayabilirsiniz. Cihaz içerisindeki ürünü soğutma aşamasını tamamladıktan sonra buz yapma konumuna geldiğinde cihazdan çıt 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 sesler gelmeye başlayacaktır. Bu süreçte arkasındaki kıvam ayarlarından cihazın kıvam ayarını 3'e çekebilirsiniz. Ürünü tamamen kendi içerisinde hazırlamadan musluklardan ürün vermeyecektir. Sıvı su verecektir. Tamamen hazırlamadan ürün almayınız.
Ürün şu an hazır kıvamına gelmiş bulunmaktadır. Cihaz tamamen ürünü hazırladıktan sonra switchler devreye girip girip çıkacaktır. Çıt çıt sesler gelecektir. Bu normaldir. Bununla ilgili herhangi bir problem yoktur. Şimdi dolum yapalım. Ürünü sunum yapacağız.